Mağara çöküyor. Gidelim. Çıkış bu tarafta.
Transformers. Earthspark. Evrim Çağı ikinci Kısım.
Aile mi?
Ajan Schloeder, arayıcıları yakaladık. Alınmaya ihtiyacım var.
Ah, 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 ah. Ah, neyse ki iyisiniz.
Bay Optimus, biz köz taşını kaybettik.
Ah.
Hmm.
Ah.
Hı?
Ama ne kazandığınıza bakın.
Başka Terralar.
Hoş geldiniz gençler. Ben Optimus Prime. Sizinle tanışmak kıvılcımımı ısıtıyor. İsimleriniz nedir?
Onun adı hashtag.
Haklısın. Ah, adım için bir kelime yoktu. Sadece bir histi.
Peki benim adım ne?
Onun adı Jawbreaker. En sevdiğim şekerdir.
<laughs> Gerçekten mi?
Ve benim adım Nightshade. Hepinizle tanışmak bir zevk ve bir sürpriz.
Hepimizle değil. Dottie hala insan droidin elinde.
<laughs> Bu kötü insanı nasıl yok ederiz peki?
Annemi ve Megatron'u kurtarmalıyız.
İnsan droidin şakası yok. Son görüşmemizde zar zor kaçmıştık ve annemiz bizi kurtarmıştı.
Bu anneyi tanımıyoruz. Ama ona olan sevginizin yüreğimizde yandığını hissediyoruz.
Yardım etmek istiyoruz.
İzin verirseniz.
Teşekkür ederim.
İnsan droid çok zorludur. Tüm yardıma ihtiyacımız olacak. Ama hayalet arayıcıları almak için yakında burada olacak. Güvenli bir yere gitmeliyiz ve orası neresi biliyorum.
Burası İnsan Droid sığınağı ve bu parçalar bizi temsil ediyor.
Oh, sallanan kafa olabilir miyim?
Elbette. Aa, Morgan, değişir misin şeyle?
Nightshade'in zamiri odur.
Kız veya erkek kim olduğumla pek uyuşmuyor.
Özür dilerim. Lütfen parçanı onlarla değiş. Şimdi plan şu. Yeni Terralılarımız Decepticon gibi davranacak. Siz üçünüz de beni, Twitch'i ve Thrash'i hayalet ve otobotlardan korunmanız karşılığında insan droid'e teslim edeceksiniz.
Hmm.
O zaman da tuzak başlayacak. Bağlarımızı bırakacağız ve insan droid kuşatılacak. <laughs> Bu arada dışarıda bekleyen Bumblebee ve Malto ailesi Teğmen Malto ve Megatron'u güvenli yere götürecek. Ben buna Terralı atı operasyonu diyorum. Sorusu olan. Maltolar, Terralılar, yoldaşlarımızı kurtaralım.
Kullanabileceğim bir sürü parça var. Hangisi dünyanın koruyucusu rolüme daha iyi hizmet eder? Decepticonların liderinin kaskı mı yoksa topu mu? Koruyucu Malto. <laughs> Beni duyduğunu biliyorum. İstersen evcil canavarını bırakırım. Tek yapman gereken derhal teslim olman.
Onu dinleme Dorothy. Doktor için bu zavallı bir bahane. Denese bile bana zarar veremez.
Denersem kusura bakma. Malto. İşe yaramaz makineler. Onu bana getirin. Hemen. Ve artık seni kurtaracak kimse kalmadı.
Eh, G P S'inin bir hatayla bizi yanlış kötü Cyborg'un karargahına getirme ihtimali var mı?
Dur dur dur. Ne? Pislik taşınmış mı?
Bunun bir önemi yok. Sen bir gözcüsün. Doti'yi bulabilirsin. Değil mi Bumblebee?
Takım Malto, rapor ver.
Burada insan droid'den iz yok. Bir takımım.
Bir şey yok. Sanki bir anda havaya karıştılar.
Ha, bir şey bulursanız haber verin.
Doti'yi geri almalıyız. O benim için her şey demek. Savaşta yaralandığında onu kaybettim sanmıştım. Bununla tekrar yüzleşemem.
Alex, halledeceğiz. Biz varken kimse Dot'a zarar veremez. İşte. Bu odaklanmanı sağlar belki.
Bu bizim şarkımız. Nereden biliyorsun?
Şey, Teğmen Malto bunun sizin için özel olduğundan bahsetmiş olabilir.
Aa, öyledir. Mor bizim ilişkimizin rengidir. İlk dansımızı hatırlıyorum. Yağmurda Mor Fırtına Bulutları şarkısıylaydı. Evlilik teklifinde onu söyledim. Neyse ki adı Violet değildi. Ben senin gibi bir aksiyon kahramanı değilim. Ama ailemi kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım tabii.
İkimiz de yapacağız.
Donanma tersanesi mi? Alex'e söylemeliyim.
İzlenecek bir ipucu yok. İz olmadan keşif yapamam ben. Alex, bir şey görüyor musun?
Orada mor renk var. Doti orada işte. Bas gaza.
Onları bulduk. Donanma tersanesindeler.
Yoldayız.
Halkıma yaptığın barbarca muamele devam etmeyecek. Dünya için tehdit biz değiliz. Senin gibi pislikler sadece.
Daha fazla alaycı yorumun var mı? Gülmekten öldürürsün. <laughs> Öleceksin. Koruyucu Malto. Görünüşe göre dünyanın düşmanlarını tutmakta ısrar ediyorsun. Ne yazık ki buna pişman olacaksın. Ah, nihayet. Ödüllerim buraya geldi ama beklediğim refakatçılarla değil.
Merhaba, adım Sparkleplug. Bilinen yıldız sistemlerindeki en havalı Decepticon. Arkadaşlarımla bu otobotları hayaletin elinden aldık. Senin olabilirler. İyi bir fiyata. Değil mi takım?
Evet.
Düşündüğümden daha da zalimsin.
Ne?
<laughs> Kastettikleri şey, hayalet ve otobotlardan koruman karşılığında bu mahkumları sana teslim edeceğiz yani.
Terralılar.
Onu bırakmayın. Ah, Optimus. Partiye geç gelir ama hep yıldızdır. <laughs> Ama neden Skywarp ve Nova Storm yerine siz buradasınız?
Ah, intikam! Aha, evet, yaşlı Skywarp ve ben Kötüler Okulu'nda sıkı arkadaştık.
Bu uzun bir hikaye. Anlaşmamız kabul edildi mi?
Bir sorum daha var. Bir Prime yakalamayı nasıl başardınız?
Hmm. Ee, e, ondan bizimle gelmesini istedik.
Ha. Acaba bunu neden ben düşünemedim? Oh, bu da ne? Ah, sahtekarlar. Araknamekler, yakalayın.
Oyun yetti. Siz Maltolar, Cybertron'lu düşmanlarımdan yana olursanız, düşmanlarım gibi sizi de yok ederim.
Deprem!
Hayır, hayır. Çok daha kötü bir şey. Siz Cybertronlular son kez yoluma çıktınız. Sizi canlı alamıyorsam parçalarınızı enkazdan çıkarırım.
Çocuklar!
Doti? Doti!
No, siper alın!
Yeni plan. Bir yer ekibi benimle koruma ateşi açacak ama insan droidin kameralarını yok edecek gönüllüler gerek. Bizi göremezse bizi vuramaz.
Tamamdır.
Gidelim.
İşte buradasın Alex. Alex mi?
Mo, sen ve Jawbreaker şu taraftaki kameraları yok edin. Babam ve ben diğer tarafa alacağız.
Tamam.
No, bu işe yaramıyor. Benim bir fikrim var. Koru beni.
Jawbreaker, bu aile hakkında öğrenmen gereken şey biz her şeyi birlikte yaparız.
Hı? Araknamekler, kaçak yolcuların icabına bakın.
Twitch, hava desteğine ihtiyacım var.
Baş üstüne.
Bumblebee, onu yakala.
Uh, sadece bir tane kaldı.
Woohoo! İşte takım çalışması. Evet.
Dikkat et küçük kuş. Fazla güven çoğu zaman enkazla sonuçlanır.
Malto veletleri, bakalım bunu beğenecek misiniz? Ne? Peki, sizi görmeden yok ederim. Dışarıda yeterince haşere var. Eğer etrafa savurursam bir şeye çarparım.
Herkes siper alsın.
Heh, bu onu kızdırdı.
Onu nasıl daha da kızdırırım biliyorum. Birinin o topu yok etmesi gerek.
Bana güvenebilirsin.
Yapamazsın Megatron.
Hiç zaman yok Optimus. Bunu yapmak zorundayım.
Olamaz.
Bu aile hakkında öğrenmen gereken şey...
Biz her şeyi birlikte yaparız.
Hiçbir köpek sümüğü kılıklı robot benim kardeşime vuramaz. Aa!
Hayır. Hayır. Hayır.
Şimdi Dorothy.
Anlaşıldı. İşte bu ailem için.
Hayır.
Vay canına. Sizin her gününüz böyle mi yani?
Sadece gün aşırı.
Anne, üç yeni çocuğunla tanış. Nightshade, Jawbreaker ve Hashtag.
Ha, yeni geldiğiniz bir dünyada tanımadığınız insanlar için savaşmak ve onlarla hissetmek zorunda olmanın kolay olmadığını biliyorum ama ha, kaçmamıza yardım ettiğiniz için ne kadar teşekkür etsem az. Buraya gelin çocuklar, sarılın hadi.
Harika.
Gördünüz mü? Havalıdır demiştim.
<laughs> Aileye hoş geldiniz çocuklar.
Hmm. Bugün hayaletten destek alabilirdik. Tüm bu sözde ortaklığımızda bir şekilde yaraları hep biz alıyoruz.
Yakından bak eski dostum. İşte bu insan Cybertronlu ittifakı. Belki öğrenecekleri çok şey var ama birlikte başarabileceğimiz şey işte bu. İki tarafında türünün geleceği için.